Merhabalar. <laughs> Hoş geldiniz kanalıma. Bugün yanımda ben Adem, onu söylemeyi unutuyordum bak hatırladım.
Ben de Burak.
Bugün yanımda Burak kardeşim. Kaç yaşındasın lan? 10 yaşında. Öz kardeşim bu arada, belki bilmiyorsunuz. Bilmeyenleriniz de çok vardır. Arkada da o... Oğlum çok soğuk lan. Arkadaşlar şu an Eskişehir'deyim, ailemin evinde. Arkada da ablam var kameranın arkasında. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Başlıkta gördüğünüz gibi ZENGİN vs fakir yapıyoruz Burak'la birlikte. Arkadaşlar böyle görmüş olduğunuz iki tane kağıt var. İki arkası mavi, önleri böyle. Şu V yazar. Burada R yazıyor. V zengin, R fakir. Burak'la bunu çekeceğiz. Ablama takdim edeceğim birazdan bunları. Sonra bize çekecek. Bakalım kime ne çıkacak. Haydi bakalım başlayalım, çok heyecanlandım. Arkadaşlar şu anda arkamızı dönüyoruz. Ablam karıştıracak. Karıştırdı herhalde zaten. Değil mi? Burak önce sen seç. Bakma ama karta. Koy yere. Ben de alıyorum. Heyecanlıyım. 1, 2, 3. Allah.
<laughs>
Ne ya? Bütün paramı bu mu yiyecek?
Evet.
Çok soğuk. Arkadaşlar o zaman şu an benim çek kombinimi. Ben şu an fakir olabilir miyim?
Hayır.
Hayır. Bu zengin olabilir mi? Hayır. O yüzden eve gidiyoruz arkadaşlar.
Hayır.
Şimdi tekrardan bir kombin yapıp dışarı çıkacağız. Saçlarım bozuluyor. Hiç sevmem böyle şeyleri ya. Eskişehir'e ayaz gelmiş. Yürü. He Serhan'ın kardeşi Ayaz. He. 1 liran var mı? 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 Oğlum çok soğuk.
Evet.
Arkadaşlar şu an ben fakir kombinimi yaptım. Burak zengin kombinini yaptı. Şimdi kafeye gidiyoruz. Tatlı veya yemek yemeye. Tatlı mı yemek istersin, yemek mi?
Yemek.
Yemek mi? Daha yeni yedin hayvan.
Tatlı tatlı.
Arkadaşlar gideceğiz. Ben en ucuz ne varsa onu yiyeceğim. Burak en pahalı yiyecek. Böyle videom olur. Ben niye kahır çekiyorum? Benim videom bu. Onun değil. De ben para harcıyorum. Hadi gidelim. Arkadaşlar geldik. Gel seç.
En pahalısı hangisi? <laughs>
Tamam, bir orman meyveli, bir kola, bir tane de bundan olsun. Siparişimizi verdik arkadaşlar. Self servis. Şimdi masaya geçeceğiz. Görüşürüz.
El Habibi.
<laughs> Arkadaşlar benim tatlım bu. İçeceğim bu. Buranın da tatlısı gördüğünüz gibi bir orman meyveli kocaman bir tatlı. Yarısını yemiş bile kaydı başlatmadan. Var ya şu dünyanın en güzel şeyi. Arkadaşlar tatlım küçük müçük ama güzelmiş. Demek ister misin sen? Yok sağ ol. Siz zenginler hep böylesiniz oğlum. Ben gelsem vermeyecekti. Arkadaşlar ben doydum zaten, biliyorsunuz ben tatlı sevmiyorum. Evet arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın, yorum atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın.
Konuş.
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız anlarım zaten beğenirseniz. Bir de kardeşimle daha çok video gelmesini istiyorsanız belki Eskişehir'e daha çok gider gelir. Burak yedin iyi bakalım. Zenginsin madem, git hesabı öde. Ben fakirim, benim hesabımı da ödeyecek. Ne oldu arkadaşlar, ben mi ödeyeyim de? He? Ben mi ödeyeyim? Hadi gidelim. Buradan sonra nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Bakacağız arkadaşlar. Söyleyecektim şuraya gideceğiz diye. Tam adını bilmediğim için gidince göreceksiniz. Sürpriz olsun size de. Hadi gidelim. Hala içiyor ya. Beni buraya nasıl aldılar bilmiyorum. Burak zengin duruyor ya o yüzden. Bir şey diyeceğim ben.
Gideceğiniz yere ben yürüyeceğim mi?
Sen yürüyeceksin.
Yürümeyeyim abi. Sen taksiyle mi gideceksin?
Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
ZENGİN senden daha fakir.
Ben yürüyerek mi geleceğim?
Evet, sen fakir.
Sen de zenginsin, taksiyle mi gideceksin? Şapkanı ver bari, satayım, taksiyle geleyim. Git hesabı. Arkadaşlar işletmenin sahibi çok güler yüzlüler. North Star arkadaşlar, gelmek isterseniz çok nezih bir yer. Ben geldiğim için biraz burası karıştı. <laughs> Normalde çok nezih. İlk geldiğimde nezihti. Evet, ZENGİN beyefendi öde bakalım. Kaç para tuttu?
190.
Zenginsin ya. <laughs> Kolay gelsin. Buyurun buyurun.
İyi günler.
Ben kapatırım, ben fakirim ya, her şeyi ben yaparım. Allah bizi kahretmesin ya.
Öyle.
Eğer siz taksiyle ben yürüyeceğim.
Evet, şimdi taksi çağıracağız.
Allah sizin belanızı vermesin. Arkadaşlar beni yürütüyorlar ya. Bindiler gittiler taksiye. Çok soğuk. Arkadaşlar ben nasıl yürüyeceğim ya? Koşsam mı, dolmuşa mı binsem? Dolmuşa binince para 5 kuruşum yok. 5.
Bak götüme. Bak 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 iyi bak. Donum görünüyor. Donum olmasa bizzat götümün kendisi görünecek.
Üstümde satacak da bir şey yok ya. Karakterimi satayım.
Yok ki.
Neyse her şeyden ödün veririz, karakterimizden vermeyiz aslanım.
Tabii efendim.
Gördünüz mü ne hallerde, soğukta kar yağıyor bak, yemin ederim görünüyor mu kar? Arkadaşlar şu an kar yağıyor, orada köpekler var. Gel öyle buradan gidelim, başka yerden geçelim.
Selamünaleyküm, abim de öyle fakir. O da 1 lira bile yok. Bir kuruş bile yok. O yürüyor. Yeni saatime bakın bak. Rolex. Arkadaşlar abime üzüldüm. Para vereyim ama o kadar çok değil. 5 lira. En fazla 5 liraya oluyor. Çünkü onu hak ediyor. Yengeme bir sürü şarkı yaptı. O yüzden onun acısını ben çıkarıyorum. 60 lira tuttu, onu ödüyor. Ben zenginim.
Sonunda geliyor ya.
Bak yürüyorum, Allah belanızı vermesin. Ya ZENGİN gel lan buraya.
Hadi sana acıdım, para vereyim sana. 100 lira vereceğim.
Yemin et. Ver. Sen ne adi bir herifsin ya. Kardeşim oldu belli değil mi? Sana para vereceğim diyor, 5 lira veriyor. Saatini ver lan. Saatini ver lan. Hırsız oldum lan ben. <laughs> Artık ben çıldırttınız lan beni. Lan atacağım onu. <laughs> Çıkmıyor ya, nasıl saat? ZENGİN ya, yapışmış.
Yengeme şey var sana bir şey.
Sen ne anlatıyorsun lan? Sera'yı mı savunuyorsun bir de? Bana hesabı aç, Sera'yı savunuyorum diye. Bura mı?
Evet.
Arkadaşlar şimdi bir yere geldik. Burayı ablam biliyor, ben bilmiyorum. Ne oynayacaksın? Basket mi oynayacaksın?
Abim dışarıda alıyor. <laughs> Arkadaşlar bize böyle giriş yapıyor bir de var. Hadi eğilin eğilin. Burası ne? Bu değerli top. Bunu her zaman yanımda taşırım.
Tamam.
Mamma mia.
Cappuccino.
Havada kalktım, uçmaya başladım. Her döndüğü için masaj yapıyormuş gibi eşi oluyor.
Arkadaşlar şimdi buranın yetkili hanımefendisini çağırıyorum hemen yanıma. Arkadaşlar bize çok yardımcı oldular. Çok teşekkür ediyoruz. Burası bu arada Batıkent'te nerede?
Batıkent'te Dikmen Sokak No 22'de bulunuyoruz.
Evet, gelebilirsiniz. Bütün çocuklar için uygun. Kaç yaşa kadar?
0-12 yaş arası tüm çocuklarımıza öğreniyoruz.
Ben istisnayım, onu saymayın. Çekim yaptığımız için girdim. Arkadaşlar sizin huzurunuzda izin almak istiyorum. Fakir olabilirim ama bir kere kayabilir miyim?
Maalesef siz fakirsiniz.
Ben gidiyorum, jetonlarla oynayayım.
Fakirsiniz oğlum.
Tamam ben gidiyorum.
Bir kere kayabilirsiniz.
Yemin et.
Bir kere elinize zengin.
Ben gidiyorum.
Arkadaşlar şimdi abim kayacak. Abimin kayarken izleyin diye abim beni çek dedi. Yarışmacımız Yaşar. Yarışmacımız Yaşar geldi.
Çok zevkliymiş bu arada, sen var ya. Arkadaşlar beni fakir olduğum için abi çekme dedi. Çekecektim onu da beni gösterme. Olmaz dedi. Bana jeton verdi. Al dedi, madem fakirsin dedi, kıyamam dedi. Ben de şimdi Burak içeride oynarken ben de basketbol oynayayım, ne yapayım? Jetonlarımı da cebime koyayım da kimse görmesin. Baskette iyiyim. Korkulu rüyalarım gelmiş bak. Anlaşılan arkadaşlar ben 5 saat daha buradayım. Onlar gidene kadar. Aa, hareket mi devam ediyor? Devam ediyor mu? Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu gençler, yani sizler, buradaki çocuklar nasıl yorulmuyorsunuz ya? Ben mahvoldum şura.
Sen normalde gerçekten çok enerjiksin.
Evet çok enerjiyim de bu nasıl bir şey? Kollarım ağrıdı, kollarım. Hala devam ettiriyor. Çok yoruldum. Buna bilebiliyor muyum ben?
Bilmem.
Vermeyeyim.
Ne bileyim.
Ya bak sığmam ki zaten.
O ne?
Efendim ya.
Göstersene beni.
Ya alo. Bu nasıl çalışıyor ya? Ben bro arabadayım ya. İşim var. Seni sonra ararım. <laughs> Bitmiyor ama bu ya bir saat. Sıkıldım. Beni öbür taraftan yakala. Kapat ya. Para istiyor. Param yok. Fakirim diyorum, ben anlamıyorum ya. Sıkıldım, ben gidiyorum. Kendi dönsün bu. Çok yavaşmış ya. Ben yavaş şeyleri sevmem. Biz hızlı adamız. Delikanlı adamlar hızlı olur. Fakirler motora binemez derler ha. Ayaklarımı bıraksam kırılır galiba. Bak. Oğlum bayağı zevkli ha. İkinciyim, son anda çarptım ya. Fakirler ikinci oldu. Yani ben çok terledim ya. Burak ne yapıyor?
Adem.
Heh. Çok büyük, çok korkunç. Tişörtümü çıkartacağım, utanıyorum. Çok terledim ya. Burak ne yapıyor? Bakalım ne?
Bakalım.
Selamünaleyküm. Yine ben kolyemi falan çıkarttım. Ne yapalım arkadaşlar? Bu bağlıymış ya, bunu boşver.
<laughs>
Fakir abim bana su getir.
Abi teşekkür ederim.
Arkadaşlar şimdi kaybolacağım. Arkadaşlar hep beraber kaybolalım. Ay. Ben de nereye gideceğimi bilmiyorum. Anne ne avradını bu ne?
Lan?
Ya fakir ne anlar buz hokeyinden? Fakir ne anlar buz hokeyinden?
Ben anlarım. Burak ikisini de koysana. Hadi. Oo.
<laughs> Kendimi de göstermek istedim kameramanları olaraktan. Böyle güzel kameraman gördünüz mü? Adem Efendi. Hep böyle bu çocuk.
Ben ne kadar kötüyüm. Millet beni böyle nasıl aldı buraya ya?
Benim hatırıma.
Arkadaşlar şu an tam şey gibi değil mi? Bir dizide zengin gıcık anne.
Hiç de öyle değilim aslında.
Ne yapıyorsun lan fakir?
Arkadaşlar bunlar gidiyor. Taksiye biniyorlar. Ben de buradan yürüyeceğim. Hadi bay bay. Arkadaşlar onlar bitti gidiyor. Gidiyor mu? Bindi gidiyor. Ben de eve yürüyorum. Sizleri çok seviyorum. Bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız, kardeşimle daha çok video gelmesini istiyorsanız beğenin arkadaşlar. Eskişehir'e her geldiğimde çekerim. Sizleri seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay. Karavan ne aldım? <laughs>